Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Evet arkadaşlar, bugün gemi yapıp sona gidemezsem bundan tamı tamına 20 tane açacağım. Evet. Bir tane gemi yapacağım. Onu da sona gidemezsem 2700'e 2700 artına 20 tane bundan açacağım. Ama jet falan kullanmayacağım. Normal gemi yapacağım. Evet. Şimdi kötü bir şey de yapmayacağım yani. Evet, videodan önce falan kutu falan açtım. 500 titanyumum var. Çok iyi. Güçlü bir gemi yapmaya çalışacağım. Kalkan da yasak olacak. Evet. Büyük olsun. Şöyle. Şöyle önünde bir koruma mı olsun? Önünde koruma olsun. Dur be. Durun. Heh. Şimdi şöyle iterim şunu şöyle. Şöyle yaparım. Şunu ben şöyle uzatayım. Diğer yana da şöyle uzatayım. Evet. Öne de blok koyacağım şöyle biraz. Tamam, yeter. Şimdi altından şöyle sürmek için bir şey yapacağım da kesin süremeyeceğim. Şöyle de bir şey koyacağım. Evet. Bundan sonra gider miyim? Buna ben bir koruma atacağım. Çok iyi bir koruma atacağım buna. Bayağı iyi bir koruma. Bunu koydum. Tamam mı? Şeffaflığını biraz azaltacağım. Böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu içinden geçirebilir yapacağım. Bu yine hasar yiyecek mantıken. Ama olmaz. O zaman şu çarpışma kapalı. Yüzleri görünmez.
Evet. Gördüğünüz gibi en azından aşağı kırılırsa kullanabileceğim. Ve tekerlek koyacağım. Tekerlek kesinlikle bana lazım olacak arkadaşlar. Sürmem için. Kalkan yasak, jetpack de yasak, portal da yasak. Yani bizi koruyabilecek her şey yasak. Sadece gemi falan yapabilirim. Ben şuraya. Tekerlek. Evet. Şöyle yazayım. Yazayım ne? Şeyden neydi? Video atmaktan uğraştım da. O yüzden yazayım. Evet. Böyle bir şey. O zaman sonra gidelim. Aa, tekerlekler gitti ve ayrıca çalışmıyor. Çok mantıklı. Aa. Neyse tamam, sonra gitmeye çalışacağız. Bakın arkadaşlar, bu hasar yiyecek. Ama o kırılana kadar ben içinde takacağım. Öleceğim. Mecbur böyle gideceğiz. Yoksa öleceğim. Ben bunu hiç düşünmedim var ya. Neyse, yazıdan önümü temizliyor da. Burası iyi. Önümü temizliyor. Benim yaptığım gibi. Arkadaşlar şu an kafam değiyor. Ama değmiyor işte. Şu an kafam değiyor ama hasar yemiyor. Çünkü hile açtım. Şaka yapıyorum. Ben hayatımda hiç hile kullanmadım. Ama Yasin kullandı. Bir kere olsa da kullandı yani. Ben hiç hile yapmadım hayatımda. Yapmayı da düşünmüyorum. Yok. Sizin için 2700. Oo, bayağı da kazandım. Tamam. Acaba neyse tamam. Söz verdiğim gibi. 20 tane açıyorum. Bakalım ne verecek. Oo!
Gördüğünüz gibi 245 tane adını bilmedim. Mum da bilmiyorum. Titanyum çubuk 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 titanyum çubuk. Altın koltuk. Benim Vox diye arkadaşım varmış. 16 tane gemi var, 16 tane ofis koltuğu, tabela, 11 tane ofis kapısı, 8 tane şalter, 8 tane fener, 7 tane balon, 7 tane roket, 4 tane tutkal. Bunun adını bilmiyorum. 4 tane top, 3 tane düğme, 3 tane de menteşe. Aslında bundan karlı ben çıktım lan. Ana. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. AFK falan var. Ona yapılışını göstereceğim. 700. Oo. Bina bayağı iyi arkadaşlar. Şundan hiç vermedi. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Bu çıkartmıyor mu? Aa. Bu çıkartıyor mu ondan? Çıkartıyormuş. Bundan 20 kaç ediyor? Bakalım. 8100. 19. 10 tane kaç? 5. 2025. Aa, dur. Arkadaşlar, sizin için 2025 lira biriktireceğim yarın. Ve 2025 lirayla ondan açacağız. 10 tane. 7 mi 10 mu hatırlamıyorum ama açacağız işte. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bye. Bye.